Gözlerin gözlerime deyince felaketim olurdu ağlardım. Beni sevmiyordun bilirdim. Bir sevdiğin vardı duyardım. Çöp gibi biri olan ipince. Hayırsızın biriydi fikrimce. Ne vakit karşında görsem öldüreceğimden korkardım. Felaketim olurdu ağlardım. Ne vakit maçkadan geçsen limanda hep gemiler olurdu. Ağaçlar kuş gibi gülerdi, bir rüzgar aklımı alırdı, sessizce bir cigara yakardın, parmaklarımın ucunu yakardın, kirpiklerini eğerdin, bakardın, üşürdüm, içim ürperirdi, felaketim olurdu, ağlardım. Akşamlar bir roman gibi biterdi, Jezebel kan içinde yatardı, limandan bir gemi giderdi, sen kalkıp ona giderdin, Benzin mum gibi giderdin, sabaha kadar kalırdın. Hayırsızın biriydi fikrimce. Güldü mü cenazeye benzerdi. Hele seni kollarına aldı mı felaketim olurdu, ağlardım.